Chatleştim, çıtlaştım. Zannettim buldum. Seni görür görmez sana vuruldum. Sonra birdenbire gözden kayboldun. Sen düşürdün beni internetlere. Önce flu çıktın, sonra netleştin. Seni tanıyınca ben de dertleştim. Beni sevdin sandım, ondan chatleştim. Sen düşürdün beni internetlere. Merakla bekledim senden hep haber. Çıkıp da karşıma diyesin, ne haber? Günden güne kalbim beterden beter. Sen düşürdün beni internetlere. Nereden bilemem, bir rüzgar esti. Bu ayrılık benim iflahım kesti. Sevdan dik başımı önüme eğdi. Sen düşürdün beni internetlere. Artık aşkımızı kalbime gömdüm. Cayır cayır yandım. Sanma ki söndüm. Ben senin yüzünden deliye döndüm. Sen düşürdün beni internetlere. Sen düşürdün beni internetlere. Sen düşürdün beni internetlere. Sen